Evet arkadaşlar, yeni düzenlemeye göre artık bazı belgeler olmadan uzatma işlemleri kesinlikle yapılamamaktadır. Türkiye'de ikamet izni veya çalışma izni uzatma başvurularında artık yeni belgeler zorunlu hale gelmiştir. Eksik belgeyle yapılan başvurular otomatik olarak reddedilmektedir. Pasaport ve fotokopinizin olması gerek. Mevcut ikamet izni ya da çalışma izninizin bulunması, adres kaydı beyanı ve güncel ikamet belgesi kesinlikle olmak zorunda. Başvuru formunda biyometrik fotoğraf ve gerekli belgeler eksiklik tamamlanırsa, bu arada gelir belgesi çok önemli. Gelir belgenizi de koyarsanız süreçlerinizi sorunsuz bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Tüm işlemlerinizi profesyonel bir şekilde yaptırmak istiyorsanız alanında uzman yetkin personellerimizle, ekibimizle birlikte tüm süreçlerinizi, işinizi şansa bırakmadan yönetebilmekteyiz. Bizi izlemeyi, takip etmeyi, paylaşımlarımızı kaydedip dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özgür Danışmanlığı takipte kalın.